Arap Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı dokuzuncu kez İstanbul'da yapılacak. Fuar Türk ve Arap şirketleri buluşturacak.
beş yüz Arap iş insanı iki yüzden fazla Türk firmasıyla buluşacak.
Biz de bunu Türkiye'de, dünyada bir numara sayılırız. Gıda sanayimizi çok güçlü.
İstanbul'da gerçekleştirilecek dokuzuncu Türk-Arap Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı'na sayılı günler kaldı. Türk-Arap Ülkeleri İşbirliği Derneği Ülkeleri İşbirliği ile düzenlenecek fuar, Arap yatırımcıları Türk iş insanlarıyla buluşturacak. Etkinlikte Türk ve Arap şirketleri arasındaki ticari ilişkilerin güçlendirilmesi hedefleniyor. Yakın zamanda tarım ve gıda konusunda sorunlar yaşanacağını belirten TÜRAP Genel Başkanı Sabuhi Attar, Türkiye'nin güvenli liman olduğunu vurguladı.
Arap e, ülkeleri için bilhassa Körfez ülkeleri gıda güvenliği çok önemli. Kendi ülkeleri için çok önemli ve Türkiye'de bu konuda çok güzel bir ortam.
Fuar on dört ila on beş Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek.